Ben geldim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün size batik yapacağım. Yani yapmaya çalışacağım. Yapmaya çalışacağız daha <laughs> doğrusu. Boran ve annem de bana yardım edecek. Her aşamasını böyle ayrı ayrı göstereceğiz. Umarım yapabiliriz. Umarım size de faydalı olur. O zaman hemen yapmaya geçelim. Şimdi biz 3 tane tişört yapacağız. Bir tanesini Boran'a yapacağız. O yüzden onun için 2 ayrı renk seçtik. Bu arada 7 ayrı rengimiz var. Birincisi böyle eflatun. Başka cam göbeği. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Zümrüt. Yavru ağzı. Başka pembe. Vişne çürüğü ve haki. Ama da bunların numaralarını da ben zaten aşağıya yazarım size. Onun haricinde 3 tişörtümüz var. Boyaları koymak için kağıt bardaklarımız var. Lastiklerimiz var. Boyaları biz kaşıkla dökeceğiz. O yüzden kaşığımız var. Makas lazım olabilir diye makas aldık. Bir de su kaynattık. İlk başta neyi yapıyoruz? Renk kombinasyonunu bir yapalım. Şimdi haki ve kırmızıyı bir kere zaten yapacağız. Yani vişne çürüğünü.
Evet.
Evet.
İlk başta ondan mı başlasak?
Bunu. Evet, bence ondan başlayalım.
Tamam. 2 tane kağıt bardağımızı alalım buradan. Şimdi eldivenlerimizi bir takalım çünkü izlediğim kadarıyla feci halde şey geçiyordu, renk geçiyordu.
Masanın üzerine şey kapladığını söyleyebilirsin.
Evet.
Evet.
Masanın üzerine de şu seralardan kapladık ki masaya da geçmesin diye. Şöyle bir açıyorum. Suyu bir koyalım. Ay, yarım bardak yarım bardak koyuyorum. Harbi kaynar ha. Şimdi bunun... Ay, çok güzel gözüküyor. Tamam, bunun bu kadarını kullandık. Ve karıştırmamız gerekecek. Şimdi bunun içine birazcık tuz koymamız gerektiğini söylüyor. Kumaş boyasının arkasında. Birazcık tuz alıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar falan tuz alıyorum.
Çay kaşığı.
Ondan sonra da bunu şöyle bir karıştırıyorum. Evet, bunun rengini daha iyi verecek anladığım kadarıyla. Şimdi bunun içinde pek göremezsiniz ama. Şimdi aynı işlemi bunun için de yapıyorum.
Ya rengi var ya, of gösterebiliyor muyum rengini? Çıldırırım ya, bu ne? Gözüküyor mu rengi acaba? Çok belli değil. Tişörtte daha çok belli olacak. O kadar güzel ki renkleri.
Mendile değdirip gösterebiliriz.
Peçetede gözükür. Çok güzel. Tamam. Bir adet tişörtümüzü aldık. Şuraya koyduk. Şimdi en ortasından, şurası falan en ortası bu arada. En ortasından şöyle yapacağım. Bunu böyle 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 dolayacağım. Şimdi buradan iki tane lastiğimizi alacağız. Evet, bunlar olur diye.
Şu ucunu versene.
Tamam, onu yapacağız şimdi. Dur. Zaten bu ister istemez çok muntazam olamayacak. Sen şu oradan tut.
Tamam.
Hı, tamam. Çek elini. Tam karşısında tutturduk. Şimdi tutmaya devam et.
Tamam.
Onu sok içinden.
Geçir onu.
Tamam.
Tamam. Şöyle elimi bıraktım.
Tamam, şuradan da yapacağız.
Evet. Ha, süper.
Çapraz çapraz.
Ama bunlar çok
Gevşek.
Olsun.
gevşek ya.
Olur o. Olsun, hiçbir şey olmaz. Olur.
Şöyle bir tane de.
Hı. Evet, süper oldu. Ama tam uçlarını şuradan ortadan geçir.
Tamam. Oldu. Bence kötü de değil. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bunu bir ıslatacağız biz.
Yani öyle öyle yaparız.
Şimdi böyle 6'ya bölünmüş bir vaziyette.
Vaziyet.
Şimdi bir tepsi aldık. Şunları da önüme doğru alıyorum. Teker teker şey yapacağım. Hepsi için ayrı şey gerekecek yalnız. Şunu azıcık daha karıştıralım.
Üf, çok heyecanlı bir şeymiş abi bu. Bayağı saçma sapan <laughs> heyecanlı yani bu. Şöyle yapıyorum. Şimdi de kırmızı vişne çürüğüne geçiyoruz. Hazır mıyız? Şimdi döndürüyorum. Aynı şeyi, aynı renkleri buralara yapıyorum. Hazır mıyız şu an? Bence okey. Böyle değişik değişik boyadık buralarını. Şimdi bunu böyle seraladık. Ve yani bu böyle kendi içinde bekleyecek. <laughs> Bayağı bir. Ondan sonra açıp size göstereceğiz.
Tuz da var.
Şimdi yine bardaklarımızın içine koyduk kaynar sularımızı. Şimdi bunları bir yapacağız bakalım. Okey. Bu bildiğim mor abi. Eflatun değil yani ama. Şimdi tuz koyuyoruz. Ve karıştıracağız.
Şu iki tanesi zümrüt, şu pembe, şu cam göbeği. Çok açık gözüküyor. Şu eflatun, eflatun koyu geldi. Şu da
Yavru ağzı.
yavru ağzı.
Zümrütle
Moru bence bir şeyde kullanalım. Onun rengi çok güzel.
evet, o çünkü o iki ton cam göbeğiyle zümrüt birbirine çok yakın gibi çünkü. Aynı yerde kullanmayalım onu.
Evet. Zümrütle moru alıyorum. İlk başta iki renk yapacağımı aldım. Islattık geldik.
Güzel olur. Güzel olacak gibi değil mi?
Bu renk tam böyle şeymiş, tahmin ettiğimiz renkmiş yani.
Karışmış.
Bu bildiğiniz mor yani. Bunun eflatunla pek bir alakası yok.
Hani bir de tabii ne rengin ne renk çıkacağını bilmiyoruz.
Evet ya.
Yani biz oradaki görüntüye göre istedik.
Ama hepsi aynı gelmiyor yani. Bunu da anlamış olduk böylece.
Evet.
Ay damlamış buralara. <laughs> Ne yapacağız?
Batik bu, bir şey yapmaya gerek yok. Zaten renkleri birbirlerine geçecekler bir süre sonra.
Oh, oh, vallahi saldım gitti ha.
Şimdi bu da bitti. Bu da ikincimiz. Bu birincimiz de hemen gösteriyorum tekrar. Bu böyle şey çağrıştırdı bana, sarmayı. <laughs> Sarma rengini çağrıştırdı.
Üzüm yaprağı.
Umarım güzel şeyler çıkacak. Bundan da güzel şeyler bekliyorum. Bu sefer pembemiz var. Cam göbeğimiz var ve yavru ağzımız var.
Yok.
Yavru ağzıyla başlayacağım.
Bu garip bir yavru ağzı yani. Sanki biraz birbirini boğacak o renkler çünkü.
Mavileri sokuştuk. Bakalım.
Bu da cam köpeği gibi değil zaten.
Bu da cam göbeği değil ya. Bu neyse güzel, tamam güzel de bunlar onlar değil yani. O renkler değil canımlar.
Hani bizim katalogda bakıp da
Aa, bunlar olsun bunlar olsun dediklerimiz değil. Ama haki ile vişne çürüğü aynı. Aynı ve bence rengi de en şey olanlar. Söyleyeyim yani size.
biz daha sonra sana bir tişört alıp Haki'yle de onu yaparız. Şimdi Boran'a yaptık bugün.
Aynen. Ha, elimizde bir de tişörtümüz de şey yok yani. Hani.
Yani 3 tane vardı düz renk beyaz tişörtümüz.
Ha, bir farklılık var açıkçası.
Var, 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 var.
Allah cartladı cartladı.
Bu çingene pembesi.
Bu ne? Ben böyle olsun diye almadım ama bunları. Ben açık olsun diye aldım.
Olsun ya, yaz rengi ya. Tatlım. İçimizi karartmamak lazım.
Tabii tabii. Alacalı bulacalı bir şey çıkacak ortaya ama ne çıkacak bilmiyorum. Yaptığım bir şey oldu. Niye böyle oldu? Ha, canım. Hı, canım. Hı. Ama hayal ettiğim ve gerçekte olanlar gerçekten. Bunlar benim hiç hayal ettiğim gibi olmadılar.
Yalnız iki renk birbirine gelirken mor çıkıyor ortaya.
Ben daha... Evet.
Bu gökkuşağı gibi olacak. Olsun. Güzel bir gökkuşağı oluşturacağız yani.
Güzel bir gökkuşağı.
Ay bu güzel oldu ha. Bakın. Ay bunun renkleri çok güzel duruyor. Bu en son yaptığımız. Bu <laughs> ilk yaptığımız sarma. <laughs> Bu şey. Ne yaprağıydı o?
Üzüm yaprağına benziyor.
Üzüm yaprağı. Bu da ikinci yaptığımız. Bu da böyle birbirine geçti, bir şeyler oldu buna da. Evet, bunlar azıcık bekleyecekler. Azıcık değil ama. Bayağı <laughs> bekleyecekler. Ondan sonra da size zaten göstereceğiz yaptığımız aşamaları. Öleceğim. Umarım az tutmamışızdır ya. Az tuttuğumuz için olmazsa da üzülürüm.
Ama suyu nasıl gidecek bunun?
Hadi bakalım. Dünyanın en güzel tişörtünü yapmışız. Çok ciddiyim. Çok ciddiyim bunda. Dünyanın en güzel tişörtünü yapmışız.
<laughs>
Harika olmuş. Harika olmuş ama akıyor. Açarken birazcık sıkacağım aşağıya doğru. Of, lütfen aynı performansı senden de bekliyorum. Bu dört renkli ama.
Hayır, bu iki renkli.
Pardon, evet, yani dört bölmeli demek istedim. Çok ümitliyim, çok ümitliyim, çok ümitliyim. Heyecanlandım. Of, hazır mıyız gençler? Allah, biz bu işi yapmış mıyız ya acaba? Biz bu işi çözmüş müyüz acaba? Harika olmuş, harika. Çıldıracağım. Satmaya karar verdim. Dünyanın en güzel tişörtlerini yapmışız.
Üzerine gelmesin, dikkat et.
Çok ciddiyim.
Gel.
Benim en merak ettiklerimden bir tanesi. Çünkü yaldır yaldır bir şey bu.
Üstüne gelmesin, eşofmanına geliyor hep.
Tamam, sıkıntı yok. Halledeceğiz. Ve hazır mıyız? Ay meraktan gebereceğim çok.
Bunu yandan yaptık bir de.
Harika.
Evet.
Dehşet olmuş, dehşet olmuş, dehşet olmuş.
Güzel olmuş.
Bayıldım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu ne? Bakın, bakın. Aa. Aa. Bu kadar başarılı batik yapılamaz. Buna hakkımız yok ya. Şimdi bunlar kuruyacaklar. Sonra üstüme giyip göstereceğim size. Biz geri geldik. Dün bunları boyadıktan sonra 2 saat boyunca serada beklettik değil mi? O sardığımız şekilde balkonda beklettik. 2 saat sonra açtık ve kurumaya bıraktık. Şu anda ertesi gündeyiz bu arada. Kurudular, ütüledik ve gerçekten çok başarılı oldular.
Bu birinci yaptığımız. Onu zaten Boran'a yapmıştık. Bu haki ve şey var bunda, vişne çürüğü var değil mi? Arkandan bakalım Boran. Çok güzel oldu. Bu ikinci yaptığımızdı. Bunda da zümrüt ve eflatun vardı ama bence eflatunu aldanıp <laughs> en çok şey diye almayın. Bu bildiğiniz mor. Yani mor alın bence direkt yani. Ya da bizim karıştırmamızla alakalı da olabilir, bilmiyorum. Zümrüt ve eflatun rengiydi bunlar. Arkası da böyle oldu. En sonuncusunu da hemen giyip göstermeye geliyorum. Bekleyin. Evet, üçüncü yaptığımız da bu. Bunun bir farklılığı var sadece. Şimdi bunun ortasından çatalla büzmüştük tişörtün. Bunu da yakasından doğru büzdük. O yüzden bu yuvarlağın başladığı yer bu tarafta kaldı. Yani üst tarafta kaldı ve bence çok başarılı. Şöyle crop gibi bile kullanabilirsiniz yani. Bunları kesip ya da işte tight'ın üstüne falan giyebilirsiniz. Bence çok tatlı oldular. Arkası da böyle. İlk batik maceramızın bence başarıyla sonuçlandığını düşünüyoruz ve buna sarmış durumdayız yani yapacağız bayağı bunlardan. O yüzden videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve hala abone değilseniz
Abone olmayı unutmayın.
evet. <laughs> Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın.